Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Oyun sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Hemen saldırıma geçeyim. Evet, hemen eşleşme bu deyip kara iksiri de almaya çalışıyorum biraz. Çünkü kara iksir de benim için önemli. Barbar kralımı ikinci seviye basma şansım oluyor. Üstelik dal kabuğu da ikinci seviye yapabiliyorum. Kişi bulabilirsem hemen çok iyi olacak da. İnşallah öyle bir şey olur. Bol ganimetli biri olursa zaten çok çok iyi olur. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi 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 kişiyi bulsun. Çıkmıyor kişi ya. Bu ne ya? Şansıma bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Arkadaşlar ben bir kişi bulayım, videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, bir kişi buldum. Şöyle sağdan dalıp kara iksire kadar gelebileceğiz mi? Onu bir denemek istiyorum. Denemekten hiçbir zarar gelmez. Şöyle barbarlarımı önde salayım. Okçularımı da şöyle hepsini böyle aralara serpiştirelim. Barbar kralımı da göndereyim. Oradaki havan da gidecek mi? Gitti. Tamam, çok iyi. Ama sanırsam buraya kadar gelmiş olacağız. İlerleyeceğimizi zannetmiyorum. Ama oradaki bir depoyu aldık. Evet, çok iyi. Oradaki bir depo gitti. Evet, o, o depo da gitti. Ve oradaki kara iksir. Evet, kara iksiri de içiyoruz. Güzel içtik. Güzel güzel güzel. Mükemmel içtik. Hatta belediyeyi de alabileceğiz mi bakalım. Oo, bir tane daha iksir deposu gitti. Burada belediyeyi de alırız arkadaşlar. Klan kalesini de alırız şuradan. Oracıkta kalır bu saldırıda. Klan kalesini alırız herhalde. Hadi hadi hadi. Hadi. Eh, tamam. İki yıldızı da aldık hatta. Barbar kralımızın canı bitti. Evet. yüzde altmış beşte zaferle ayrılıyoruz buradan. sekiz yüz yirmi sekiz kara iksiri de almış olduk. Bence gayet güzel bir saldırı oldu.
Ee, bir şeyler yükseltimde şu an. Barbar Kralımı almıştım zaten. Oldu bayağı. Yani bayağı oldu ki altı bin beş yüz yirmi bir kara iksir biriktirdim. Şuradan yine biraz birlik eğiteyim de Barbar Okçu taktiği her zamanki gibi çok işe yarıyor. Kim ne derse desin Barbar Okçu taktiği çok iyi. Ve bu şekilde de böyle almış olduk güzel bir iksir. Kara iksir zaten mükemmel. <clears throat> Şu an neleri yükseltiyorum? Burada iki topumu yükseltiyorum. Bu üç oluyor. Bu dört oluyor. Burada da bir tane okçu kulemi sekiz yapıyorum. Son kalan okçu kulemi. Ee, ordu kampım bitti. iki yüz oldu. İki tane duvara hatta yedinci seviyeye bastım. Bu toplayıcılarımın hepsi onar seviye. Hava patlatıcım iki seviye. Laboratuvarda, laboratuvarda öfke büyüm ikinci seviye oluyor. Ee, dev bomba bir, diğer dev bombam iki seviye. Ee, bence gayet güzel bir saldırı yapmış olduk. Bana sorarsanız. İsterseniz size şu tekrarı da izleteyim arkadaşlar. Buna da ben saldırmıştım. Bu arkadaşa da. Buradan aldığımız kara iksiri de görebilirsiniz böylece. Şöyle. Burada yavaşlatayım. Burada yine Barbar Okçu taktiğimi kullandım. Burada sanırsam Barbar Kralı salmıyordum diye düş-, diye düşünüyorum. Burada da alıyorduk oradaki kara iksirleri. Unutmadıysam alıyordum. Şuraları bir hızlıca geçelim. Evet, bir kısmı kaldı orada. Bu savaşın sonunda da neler almışım? Bu savaşta da dört yüz kara iksir, on dört bin altın falan filan. Bence gayet iyi bir saldırılar yapıyorum şu aralar. Bayağı bir kara iksir zaten zorlaştı bulmak artık. Başka güzel bir saldırım zaten. yüz doksan, yüz elli üç. Şu ana kadar en iyi saldırımlarımdan biri. Buna da bak, bunu da göstereyim arkadaşlar. Adamın ganimetleri birikmişti. Ben de direkt zaten saldırdım. Benim için zaten çok kolay oldu. Ve böylelikle güzel ganimeti kaldırmış oldum ortadan. Ama altınların birçoğu depoda olduğu için yüz kırk altı bin altın gitti ama olsun. Bence gayet iyi bir kara iksire sahip oldum. Yani yüz elli yedi hiç yoktan iyidir. Hem daha çok ganimet de geldi. sekiz tane de kupa kazanmış oldum. Kupam zaten şu an bin üç yüz elli bir. Evet, bin üç yüz elli bir kupadayım. Ordu kampları da belediye dokuzda yükseliyor artık.
iki yüz yaptım maksimum. Ordu kamplarım bitti. Şu toplarım bitti. Ondan sonra bir tane havan bitti. Başka hava savunmalar yükseltilecek daha bir milyon. bir milyon seksen bin ne işte. Onlar yükseltilecek. <clears throat> Onun haricinde çok da güzel bir köye sahip olduğumu düşünmüyorum ama yine de beş altı ay içerisinde böyle güzel bir köye sahip olmak gayet iyi. İleriki bölümlerde ne yaparız? İnşaatçılarım boş olacak tabii ki hepsi. Belki öyle olur. İleriki bölümde zaten elli yedi level olacağım. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu like etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.